Merhabalar arkadaşlar, Soncanavar Oyun kanalına hoş geldiniz. Ben Andaç. Bugün sizlerle müzede eşya taşıma simülatörünü oynayacağız. Ben böyle bir ad taktım. Aslında öyle bir değil. Handle with Care diye bir oyun. Oyunun aslında yapım aşamasında bir oyun. Ufak bir demo ya da oyun içinde devamını sağlayacağınız bir yarış gibi bir oyun yapmışlar. Biraz saçma bir cümle oldu ama çok önemli değil. Bugün onu oynayacağız. Eğlenceli bir oyun gibi duruyor. Beraberce başlayalım. Görelim bakalım nasıl bir oyun, neler yapabiliyoruz. Start diyoruz. Oyun başlıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi oyuna başladığım zaman abinin ayakları incecik, üstü biraz kalın. Bir tane askı takmış. Kareli, gözlüklerini göremiyorum şu anda. Sallıyorum ama olmuyor. Neyse. 3 tane gördüğünüz gibi yerde ok var. Bunları bize almamızı istiyor. Devam ediyoruz. Aldık. Şimdi oyunda önemli olan, gördüğünüz karşıda bir tane ok çıktı. O okun oraya götürmemiz lazım. A ve D tuşuyla yavaş yavaş ilerliyoruz. Bakalım götürebilecek miyim? Hop. Au, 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 au. Yani burada aslında önemli olan etraftakileri devirmemek. Yani düz yürüyebiliriz. Bakalım devirmeden götürebilecek miyim? O yavaş yavaş. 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 Çok yavaş. Ayrıca mouse'la da yönünü ayarlayabiliyorsunuz, bakış açısını. Çok iyi gidiyorum. Yavaş. Yavaş. Yapma, yapma. Yapma, yapma. Az kaldı. Şu aradan geçebilir miyim? Çok iyi gittim ya. <laughs> Evet. İlk biblomuzu yerine koyduk. Şimdi gidelim diğer... A. Güzel. Yani normal yürürken bile arkaya zorluk çekiyor. Bunları nasıl götüreceğiz bilmiyorum yani. Evet. Şimdi sütunu mu alsak yoksa kolluyu mu? Sütun biraz daha ağır gibi. Onu götüreceğimiz yer biraz daha dolambaçlı sanki. Gidelim bakalım. Şunlar ağır olduğu için belki düşmez. Yavaş yavaş yavaş. Evet, onlar biraz daha zor düşüyor. Onlara yakın geçelim. Çarpsak bile düşmüyorlar. Şu aradan hayır, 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 karşıya. Harika. Hayır, hayır. Karşıya, karşıya, karşıya. <laughs> Evet, ikinciyi de geçtim. Harika gidiyorum şu anda. Ben bile beklemiyordum benden bu performans. <laughs> Gördüğünüz gibi puanımız eksildi yukarıda. Ay, düz yolda yürürken götüremedim. Yavaş. Nerede bu? Nereye götüreceğim ben bunu? Üst kata.
Güzel. <laughs> Çok güzel gidiyor. Rüzgardan bile sallanıyor. Ya elinizdekini düşürebiliyor musunuz? Hiç bilmiyorum ama düşürmek istemiyorum. Yok, sanki düşmüyor gibi. Duvardan tutuna tutuna gidiyorum. Burayı sanki yıkacağım gibi geliyor bana. Evet, şimdik. Çok yavaş, çok yavaş, çok yavaş. Yapma, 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 düşme, düşme. 2250 puan yaptım. Oyun bu kadar. Yani eğleniyorsunuz. <laughs> Tipi de çok komik. Bıyıklar özellikle hasta oldum ben. Sakallı, bıyıklı, gözlüklü bir abimize müzede sakar şekilde yürütmeye çalışıyoruz. Böyle bir oyun. Handle with care. Bakalım. Yani bakamıyorum. İki tane seçenek var zaten. Deneyin, indirin, oynayın. Ücretsiz de buluyorsunuz internette zaten. Çok da sıkıntı olan bir oyun değil yani. Para vermenize de gerek yok. Zaten para verecek olursanız vermeyin derim. Zaten bir bölüm. En yüksek puan yapmaya çalışıyorsunuz. Belki evde ailenizle, arkadaşlarınızla bir iki saat geçirebilirsiniz bu oyunla. Elimizden gelince tanıtmaya çalıştık. Çok kısa bir video oldu ama böyle bir oyun yani. Kendinize dikkat edin. Oyunsuz kalmayın. Unutmadan YouTube kanalıma abone olursanız daha yeni oyunlar, daha güzel oyunlar, daha iyi videolarla karşınızda olacağız. Diğer videolarımızı da beğenin, kanalımızı beğenin. Ben Andaç, Soncanavar Oyun kanalından sizlere iyi günler diliyoruz. Esen kalın, oyunsuz kalmayın.